Şırnak'ta güvenlik güçlerinin başarılı operasyonlarıyla sağlanan huzur ve güven ortamı meyvelerini vermeye devam ediyor. Son zamanlarda Şırnak'ta yapılan Türkiye Yamaç Paraşütü Hedef Şampiyonası, Kotalı Rafting Türkiye Şampiyonası'nın ardından kentte bu kez de Şırnak Cudi Cup Ulusal Tenis Turnuvası yapılacak. Yıllarca çatışmaların yaşandığı Cudi Dağı eteklerinde tenis heyecanı yaşanıyor. Cudi Dağı eteklerinde bulunan Şırnak Üniversitesi Spor Tesislerinde on iki on beş Kasım'da Cudi Cup Ulusal Tenis Turnuvası yapılacak.
Federasyon Başkanımız e, Sayın Valimizin e, tenise yatkınlığını ve e, antrenman yaptığını gördükten sonra ilimize bir ziyaret gerçekleştirdi. Kendileri e, burada bir e, birlikte bir karar aldı. E, Cudi Cup, Cudi'nin eteklerinde bir şampiyona yapılmasının e, uygun olacağını, güzel olacağını söylediler. Bizler de hemen çalışmalarımızı yaptık. E, onay alındı. E, Cudi Cup Ulusal e, Tenis Turnuvası e, adı altında
yüz yirmiye yakın sporcunun katılacağı etkinlik dört gün sürecek. Dereceye giren sporcuların ödül töreni on beş Kasım Pazar günü olacak.
bir ulusal turnuva yapılacak. Cudi Cup. E, şu ana kadar yetmiş beş sporcu başvuru yapmış. Tabii bizim hmm, hedefimiz daha bir sekiz gün var. İnşallah bu yaklaşık e, yüz yirmi kişi bulacağını düşünüyoruz.